Araçlarla takip mesafemizi koruyoruz. Baktık ki çok yavaşlayacağız. O zaman biri alıyoruz. Evet, şu an aldım mesela, çok iyi. Güzel. İkiye alıp hızlanmaya da biliriz. Eğer mesafemiz varsa, öndeki araçlarla mesafemiz olduğuna inanıyorsak. Kısacası trafikte ne var? Hep bir senaryo okuma var. Önümüzdeki senaryo ne? Önümüzdeki arabalar. Evet, çok güzel karar. İki. Araç dönecek mi? Araya girecek mi? Biz sağa girecek miyiz gibi sürekli bir senaryo içerisindeyiz. Güzel. Şimdi burası en tehlikeli yollardan bir tanesi. Neden? Çünkü E5'e bağlantı yolu. Burada soldan arabalar gelecek, sağdan arabalar gelecek. Şerit 2 iken teke düşecek. Biz de şimdi ne yapacağız? Şeritimizi koruyacağız, hızımızı koruyacağız. Yani yaptığımız işlem net olacak. Karamsar bir işlem yapmayacağız biz. Evet, devam et bu şekilde düz. Bak sağımızda araba var. Sağ aynayı da bozma. Böyle devam et. Şeridinde devam. İkiye almış oldun. Güzel. Devam böyle, çok iyi. Biz iş yerine gidiyoruz. Tamam. Şimdiden aynanı kontrol edip sağ şeride geçebilirsin.